PlayStation oyunlarının neden ısıtılıp ısıtılıp önümüze sürüldüğü belli oldu. İki senelik oyuna yok remastered, yok PlayStation Pro güncellemesi falan filan derken Sony bu güncellemeleri de ayrı ayrı paralarla satıyor biliyorsunuz. Hatta konsolcuları küplere bindirmesine rağmen oyunlarını ısrarla P C'ye getirmeye de devam ediyor. PlayStation stüdyolarının bağımsız oyunlardan sorumlu eski başkanı Shuhei Yoshida diyor ki tek oyunculu oyunlar artık çok pahalıya mal oluyor. Bu yüzden remaster yaparak ve oyunları P C'ye taşıyarak ek gelir elde edilmesi gerekiyor ki işler yürüsün, gerekiyor ki senaryolu yapımlar görebilelim daha fazla. Bazı kaynaklar Rockstar'ın sırf konsollardaki bu çorak piyasa nedeniyle G T A altıyı doğrudan P C sürümüyle birlikte çıkarmak istediğini bile söylüyor. Evet, ticari bir şey bu. İşin ardında para olduğu çok net ama Sony'nin yüksek bütçeli yapımlar yerine sadece istediği oyuna erişmek için araç olarak konumlandırabileceği yapımlara ihtiyacı var. Nintendo'nun Zelda ve Mario istiyorsanız Switch almalısınız demesi gibi. Ancak Shuhei Yoshida'ya göre remaster oyunlara para verip destek olmalıymışız ki Sony de bunları yapabilsin. Bana biraz bu iş yaş gibi geliyor ama sizin de yorumlarınızı duymak isterim.